Bebek sahibi olmak için sperm kalitesi nasıl olmalı diye devam edelim.
Evet. Şimdi biz üroloji uzmanı olarak spermi değerlendirirken 3 temel özelliğine bakıyoruz. Bir tanesi spermin sayısı. Erkeğin sperminin belli bir oranın üzerinde olması gerekiyor. Daha doğrusu Dünya Sağlık Örgütü de bu konuda net bir sayı veriyor. Minimum 15 milyon tane spermi olması gerekiyor erkeğin diyor çocuk sahibi olabilmesi için. Ve bu 15 milyon tane ürünün ikinci özelliği hareketliliği. Belli bir hareket oranının üzerinde olması gerekiyor. Yani yumurtaya koşucu, onu dölleme yeteneğine sahip bir orana ihtiyacımız var. Bu bazı bilimsel yayınlarda %30 oranında söyleniyor. Bazı bilimsel yayınlarda %50. Hani kabaca söyleyecek olursak yarısının en azından yumurtaya koşmaya niyetli olması gerekiyor.
Anladım.
Üçüncü belki de en önemli kriter de şu, spermin görüntü kalitesi. Yani biz bir sperme baktığımız zaman onu ne kadar gerçekten sperm olarak görüyoruz aslında. Başı, kuyruk yapısı ne kadar düzgün. Yani şeklinin çok bozuk olmaması gerekiyor. Her 100 sperm içinde en az 3 veya 4 tanesinin çok yüksek kalitede olması gerekiyor.